Peki bir anayasayı sert yapan şey nedir? Eğer içinde değiştirilmesi dahi yasak olan maddeler varsa, değişiklik için sıradan çoğunluk yetmiyor, özel çoğunluk gerekiyorsa ve bu değişiklikler ancak özel yöntemlere bağlanmışsa, Cumhurbaşkanı değişikliği meclise geri gönderebiliyorsa, halk oylaması gibi ek usullere yer veriliyorsa, bu yetki yalnızca özel bir kuruma aitse, bazı zamanlarda, örneğin savaş dönemlerinde anayasa değiştirilemiyorsa, değişikliklerin yargısal denetime tabi ise ve devlet başkanı, devlet başkanı değişikliği veto edebiliyorsa, işte o zaman bu anayasa serttir. Ama sadece başlangıç kısmının bulunması, detaylı ya da çerçeve yapıda olması, kuvvetler ayrılığı gibi ilkeleri benimsemesi ve değişikliğin resmi gazetede yayımlanması, bunlar anayasayı sert yapmaz. Anlaması kolay, unutulması zor hukuk anlatımlarıyla. Kürsü Akademi sizinle.